İstanbul'da modern ve depreme dayanıklı bir hastane yükseliyor. Kartal Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi. dört yılda on binin üzerinde kişinin emeğinin geçtiği bu hastane, sismik izolatör teknolojisiyle geleceğimizi güçlendirmek için tasarlandı. İstanbul, Asya ile Avrupa'yı birleştiren bir köprü şehir. İki kıtaya yayılan dünyadaki tek şehir. Ekonomi ve sanayinin başkenti olması sebebiyle Türkiye'nin kalbi. Fakat dünyanın en tehlikeli fay hatlarından birinin üzerinde oluşu endişe verici. Bugüne kadar pek çok depremle sarsılan İstanbul'un yakın zamanda yaşadığı Marmara depremi artık bu tehlikenin göz ardı edilemez olduğunu ortaya koydu. Bu amaçla İstanbul Valiliği çatısı altında kurulan İ P K B, on sekiz milyon insanın yaşadığı bu büyük metropolü iki bin altı yılından bu yana İstanbul Sismik Riskin Azaltılması ve Acil Durum Hazırlık Projesi kapsamında tüm kamu binalarıyla afete dirençli hale getiriyor. on üç yılda İstanbul'u daha modern, yenilikçi ve afete dayanıklı binalarla dönüştüren İ P K B'nin en önemli çalışma alanlarından birini sağlık yapıları oluşturuyor. İstanbul'un amiral hastaneleri İ P K B ile yeniden inşa ediliyor. Bu sayede depreme karşı güvenli, modern, çevre dostu ve akıllı binalara dönüşüyor. Bunlardan biri de İstanbul'un Anadolu yakasında yükselen Kartal Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi. dokuz yüz kırk iki milyon lira yatırım maliyetine sahip bu dev hastane, sağlık yapıları alanında ilk ve öncü projelerden biri. Yılda iki milyon hasta kapasitesine sahip eski hastanenin yeniden inşası sırasında hizmetine devam etmesi projenin en hassas noktalarından biriydi. Projede çalışan mühendis ve mimarlar eski hastaneye dokunmadan aynı arazide deprem anında kesintisiz hizmet verebilecek yeni ve modern bir hastane inşa etmeliydi.
E, bu hastane şu an İstanbul'da devam etmekte olan İSMEP kapsamında yeniden yapılan üç büyük önemli hastaneden biri. Çünkü ana arter üzerinde, E beşin kenarında ulaşılabilirliği çok önemli. Deprem anında da çok yoğun olarak kullanılabilecek, mevcutta da çok yoğun olarak kullanılan bir hastane. Acil hasta sayısı yedi yüz bin yılda. bir buçuk milyon poliklinik hastanesi, Yapılan ameliyat sayısı da kırk beş bin. Böyle bir hastanenin yıkılıp yeniden yapılması mümkün değildi. Planlarken biz mevcut hastanenin kapasitesine zarar vermeden, oraya gelen hastaların hizmet almasına engel olmadan boş arazide bu hastanenin yıkıp yeniden yapıp planladık. Hakikaten İstanbul için çok önemli bir hastane, çok önemli bir yatırım.
İstanbul Proje Koordinasyon Birimi'nin İstanbul Sismik Riskin Azaltılması ve Acil Durum Hazırlık Projesi kapsamında iki bodrum, bir zemin, on iki kat, toplam on beş katlık bir hastane. Deprem anında kesintisiz hizmet vermek üzere tasarlandı.
Şantiye alanında azami dikkat gerektirecek çalışmalar bir Eylül iki bin on dört tarihinde temel kazılarıyla başladı. Kazı alanında yüksek yoğunluk ve mukavemetli zemin yapısı dolayısıyla iş makinelerinin yanı sıra beş yüz tondan fazla patlayıcı kullanıldı. Patlayıcıların kullanımı sırasında günlük olarak çevre binalarda yapılan sismik ölçümlerle kazı faaliyetinin çevreye zarar vermemesi sağlandı.
Hastanede yaklaşık yedi yüz elli bin metreküp kazı yapıldı. beş bin yüz metrekare olan acil servis alanını ise on iki bin metrekareye çıkardık. Hastanede beş yüz yirmi bin metrekare kalıp kullanıldı. iki yüz otuz bin metreküp beton, kırk üç bin ton demir, yüz kırk bin metrekare gaz beton, yüz otuz bin metrekare şap, üç yüz elli beş bin metrekare çimento esaslı sıva yapıldı. Bunlar çok ciddi ve büyük rakamlardır. yüz altmış bin metrekare seramik, granit ve terazo imalatı, seksen altı bin metrekare alçıpan duvar, üç yüz kırk beş bin metrekare alçı sıva yapıldı. yüz otuz bin metrekare asma taban, yetmiş iki bin metrekare homojen kondüktif P V C döşeme kaplaması yapıldı. altmış dört bin metrekare mantolama, otuz dört bin metrekare alüminyum giydirme cephe ve alüminyum kompozit kaplama yapıldı. Ayrıca yedi bin altı yüz metrekare kenetli alüminyum çatı yapıldı.
Kartal'daki bu hastaneyi diğerlerinden ayıran pek çok özellik var. Bunlardan en önemlisi deprem anında kesintisiz hizmet vermek için tasarlanmış olması. Bunun için deprem yüklerini aktarmadaki en etkili tasarım sistemi olan sismik izolatör teknolojisi kullanıldı. Binanın temeline tam sekiz yüz elli beş sismik izolatör yerleştirildi. beş ay içinde yapılan on beş gemi seferinde yüz yirmi adet konteynerle San Francisco limanından yüklenen üç ayrı tipteki sekiz yüz elli beş izolatör, şantiyeye ulaştığı anda temel betonarme programına uygun olarak montajlandı. Ve üç yüz üç bin metrekare büyüklüğüyle İstanbul'da yükselen bu hastane, temelinde kullanılan sekiz yüz elli beş izolatör sayesinde dünyanın en büyük sismik izolatörlü yapılarından biri oldu.
Görmüş olduğunuz binanın altında üç tipte ve üç yönde salınıma müsaade eden ve depremin riskini alan, gücünü, enerjisini alan sekiz yüz elli beş adet sismik izolatör bulunmaktadır. Sismik izolatörün çalışma mantığı zemin sallanmaya başladığında enerjiyi, sallanma hareketini binaya aksettirmemesidir. Dolayısıyla binadaki insanlar depremi ya hiç hissetmezler ya diğer binalara göre çok daha az hissederler.
Bu teknolojiyle bina deprem anında her yöne doğru seksen iki santimetre kayabilecek şekilde tasarlandı. Fakat bu kayma esnasında binadaki tüm bağlantıların da çalışmaya devam edebilmesi için esnek olması gerekiyordu. Bu yüzden tüm bağlantılar esnek bir bağlantı yöntemi olan V-Flex kullanılarak tasarlandı. Ayrıca hastane binasına elektrik enerjisi, doğalgaz, su, yangın söndürme ve medikal gaz kaynağı sağlayan teknik binadaki cihaz ve sistemler de deprem sırasında hasarsız ve kesintisiz çalışması için titreşim önleyici bağlantılarla sağlamlaştırıldı.
Hastanenin bütün ekipman, sistem ve bağlantı noktalarının çok iyi çözümlenmesi gerekirdi ki ileride bir deprem anında bu yönde bir olumsuzluk yaşanmasın ve hizmet kesintiye uğramasın. Projede özellikle çatı yağmur sularının ana hat bağlantılarının ve atık su bağlantılarında sismik izolatörlü bina olması dolayısıyla binadan karaya bağlantı noktaları klasik konvansiyonel sistemle çözülemeyeceğini tespit ettik projenin başında. Bunların hepsini binaya askılı bir sistemle yağmur ve atık su sistemlerini toplayıp flex bağlantıyla ana hat bağlantılarını gerçekleştirdik. Bu çok önemli bir olguydu. Birinci olgu. İkincisi de bu boşlukların insan yaya hasta sirkülasyonunu sağladığımız geçiş giriş noktalarındaki köprülerde hareketli e, mafsal bölümlerinde ekstra çözümler ve boşluktan düşme şeylerini önleyecek sismik korkuluk imalatları konusunda ciddi bir proje ve dizayn ve hesap çalışmalarımız oldu. Türkiye'de bu konuda sismik izolatörlü bina örneklemeleri çok fazla olmadığı için biz birçok konuda ilkleri ve zorluklarını yaşadık. Bizi başarıya götüren şey deneyimlerimizle ileride e, oluşabilecek riskleri önceden sezmek, öngörebilmek e, ve çok önceden bunlara çözüm üretmek. Aksi takdirde son dakikada ve aşamada yapılan palyatif çözümler ileride daha büyük sorunların da doğmasına neden olabilir. Biz bu konuda zamanında etkili ve sonuca yönelik çok iyi çözümler ürettiğimizi düşünüyoruz.
Kartal Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi, İstanbul'da olası bir afet anında kesintisiz ve hasarsız hizmet vermek amacıyla tasarlandı. elli bin metrekare alan içinde otuz altı bin metrekare temel üzerine yapılan bu dev hastane projesinde planlama, koordinasyon, yapım ve güvenlik konularının karmaşıklığı projenin en can alıcı zorluklarındandı.
Yaklaşık bin beş yüz kişinin gece gündüz demeden çalıştığı bu dev projede iş güvenliğini sağlamak oldukça önemliydi. Bu sebeple şantiyede dünya standartlarında bir iş sağlığı denetimi uygulanıyor, iş güvenliği uzmanları ve sağlık personeli yedi yirmi dört nöbette bekliyordu. İşçiler de uzun soluklu bu çalışmada güvenli ve iyi şartlarda çalışmaktan memnun.
Şantiyemizde toplamda dokuz adet kule vincimiz bulunmaktadır. Bu ekipmanlar imalatın daha hızlı, daha güvenilir ve daha ergonomik olmasına katkı sağlayan ama bir o kadar da risk teşkil eden iş makinalarıdır. Bu yüzdendir ki kule vinçler ile yapılan her işlemimiz daha özenli bir sürece tabi tutulmaktadır. Vinçlerin iş sağlığı ve güvenliği mevzuat hükümleri çerçevesinde günlük kontrolleri, haftalık kontrolleri, aylık kontrolleri periyodik olarak yapılmaktadır. Bu bağlamda operatörlerin sağlık gözetimleri ve iş güvenliği eğitimleri periyodik olarak gerçekleştirilmektedir.
Burada en çok insan hayatı söz konusu olduğu için iş güvenlik konusunda çok önem veriliyor. Güvenilir bir ortam yaratılıyor. Temizlik konusunda burada gerçekten temizliğe çok önem veriliyor. Her koğuşun bir iki tane görevlisi var. Ve ben diyebilirim saat başı bir temizlik yapılıyor.
Arkadaşlar, ezan okundu, orucunuzu açabilirsiniz. Cümleden afiyet olsun.
Burada geçirdiğim dördüncü Ramazan yılları oldu. Evet, Ramazan ayında burası biraz daha farklı oluyor. İbadet ön plana alıyor. Güzel geçiyor yani dini açıdan, inanç açıdan güzel, güzel geçiyor yani kısacası. Bu konuda kendimi mutlu hissediyorum. Bu e, hastanenin emeği geçen herkesin bu ülkeye büyük katkı sunduğunu düşünüyorum.
İ P K B ile yeniden yapılan Kartal Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin mimari tasarımı da şimdiye kadar görülen hastane tasarımları arasında tabuları yıktı. Hastane mimarisinde çalışanlardan hastalara kadar herkesin fiziki ihtiyaçlarının yanı sıra psikolojik ihtiyaçlarına da özen gösterildi. Özellikle gün ışığından maksimum seviyede yararlanmak mimaride en çok dikkat edilen konulardan biriydi.
Anadolu yakasının en büyük hastanelerinden, kamu hastanelerinden bir tanesini projelendirdik. Bu süreçte kendi içimizdeki, kendi ekibimizdeki mimar mühendisler yanında konusunda uzman birçok farklı disiplinle beraber çalıştık. Bunlar içinde deprem mühendisleri, hekimler, diğer sağlık çalışanları geliyor.
Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi özellikle hemen önündeki D yüz karayolu ve oradaki metro ve toplu taşıma duraklarından giriş alan ve ayaktan tedavi kütlesinin o alanda planlandığı bir hastane. Hemen arkasında da bizim teşhis tedavi dediğimiz içinde acil ameliyathane görüntülemelerin olduğu bir kütle ve üzerinde de yataklı servisler düşeyde bağlantılı olarak yer alıyor. Dış cephesinde de özellikle tüm mahallelere e, güneş ışığı alan ama iç mekan hava koşullarını da e, koruyan bir dış kabuk seçildi. Aynı zamanda da yapının peyzaj alanlarıyla açık alanlarla çok güzel, e, kullanışlı bir ilişkisi var. Tabii mimari planlama sırasında dikkat edilen bir sürü konu var ama öne çıkanlar olarak iki tane sayabilirim. Bir tanesi malum biz bu hastaneyi mevcut Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nin arazisinde planladık. Ve en önemli şeylerden bir tanesi mevcut hastanenin işlevinin bozulmadan yeni hastaneyi yapmamızdı. O yüzden tamamen etaplı, aşamalı bir yapım stratejisi geliştirilmişti. Örneğin bir mevcut poliklinik bloğu yıkılmadan önce yeni poliklinik bloğunu yapıp buradaki tüm işlevi oraya taşıyıp sonra diğer bir kütlenin yapımına geçtik. İkincisi de yeşil bina konseptine uygun, enerji tasarruflu ve doğa dostu bir yapı olarak tasarlandı. Tabii tüm sağlık yapılarında olduğu gibi hasta ve çalışan konforu her zaman birincil öncelik. Burada hastalar için örneğin çoğunluğu tek kişilik yatak odalarından oluşan bir hastane planladık. Çift kişilik olsa bile tüm hasta odaları hem büyüklük anlamında hem de donanım anlamında hastaların bağımsız ve o konfor şartlarında kalabileceği alanlar olarak belirlendi. Hasta kapıdan girdikten sonra olabilecek en makul sınırlar içerisinde en az dolaşarak hastane içerisinde tüm teşhis tedavi işlemlerini gerçekleştirebiliyor. Tabii sağlık çalışanları da burada çok öncelikli. Çünkü hastanede onlar hep en fazla zaman geçiren grup. Onlar için de yürüme mesafeleri anlamında ciddi çalışmalar yapıldı. O yüzden yaptığımız planlama ile çalışanların olabilecek en az yürüme mesafesiyle tüm görevlerini ifa edebilmesine çalıştık.
Hastanenin dış mimarisinin yanında iç mimarisi de hasta odaklı bir vizyonla tasarlandı. Maksimum kapasitede çalışacak şekilde dizayn edilen hastanede hasta mahremiyeti ve konforu ön planda tutuldu.
Hastanemiz projelendirilirken e, öncelikle insan odaklı, vatandaşlarımızın rahat edebileceği en kısa sürede en hızlı ve en sağlıklı şekilde hizmet alabilecekleri bir proje düşünüldü. Islak hacimlerde duvarda ve zeminde otuz üç otuz üç birinci sınıf seramik kullanıldı. Tavanlarında lamel asma tavan, odalarda ve diğer mahallelerde taş yünü ve akustik asma tavanlarımız kullanıldı. Odamıza geçtiğimizde ısıtma ve soğutma kontrol panelinden aydınlatma otomasyonu Her türlü konforu sağlayacak şekilde, hastaların rahat edeceği şekilde dizayn edilmiş durumda. Doğramalarımız alüminyum doğrama, güneş kırıcılarımız var, camlarımız nitelikli özel camlar, duvarlarda antibakteriyel boya, yer zeminlerde P V C kaplama kullanıldı. Arada bir bölme, jalüzili bölme duvarımız mevcut. Aynı şekilde kapılarımız ahşap, M D F üzeri laminant kaplama şeklinde oldu. Toplamda kırk üç adet olacak ameliyathaneye bir örnek teşkil ettik. Aslında uygun şekilde laminar flow'lar, ameliyat masaları ve aydınlatmalar yerleştirildi. iki adet hermetik kapı montajı tamamlandı. altmış yataklı yoğun bakım ünitemiz var hastanemiz genelinde. Vatandaşlarımızın rahat ve huzur içinde hizmet alabilecekleri bir hastane inşasına çalışmaktan e, mutluluk duyuyoruz.
Son teknik ve teknolojiyle donatılan hastane projesinde sekiz yüz yirmi altı araçlık kapalı, sekiz yüz altmış araçlık açık, toplam bin altı yüz seksen araçlık otopark ve bir helikopter pistine de yer verildi. Günümüzde enerjinin yüzde kırkını binalar kullanıyor. Bir hastanede klimalar, asansörler, aydınlatmalar, teknik ekipmanlar için hep enerjiye ihtiyaç var. İ P K B bu projeye onay verdiğinde yenilikçi yaklaşımıyla bu problemi de çözmeye hazırlandı ve bina depreme karşı güvenli olması, insan odaklı mimarisinin yanında çevre dostu akıllı bina özellikleriyle tasarlanarak Türkiye'nin ilk LEED Gold sertifikalı kamu hastanesi oldu.
Projemiz beş tane ana başlık altında değerlendirmekteyiz. Arazimiz içerisindeki binamızın oturum alanı, toprak zeminler, kullanılan bitkiler, bitkilerin su tüketim oranları, iklim şartlarına uygunluğu, afetlere yönelik de e, mücadele planını baştan ortaya koymuş bir projedir. Su verimliliği alanı ise en verimli su armatürlerinin kullanılması, doğal kaynaklardan gelen suların tekrar kullanılması şeklinde planlamalar yapılmıştır. Bu proje yeşil alanlar olabildiğince maksimize edilmiştir ve bu yeşil alanlarda kullanılan bitkilerde yerel iklim koşullarına uygun olan ve yağmur sularıyla doğal yaşamlarını idame ettirebilecek bitkilerdir. Enerji verimliliği konusu ki bu daha çok binanın mimari özelliklerinden başlayıp güneş enerjisinden maksimum seviyede fayda sağlama, mekanik, elektrik özellikleriyle devam eden bir süreçtir. Elektrik sistemlerine gelince ilk akla gelen konu aydınlatma sistemleridir. İçeride aydınlatma enerjisinden de verimlilik sağlamak anlamında gün ışığından maksimum seviyede fayda sağlanmaya çalışılmıştır.
E, konvansiyonel sistemlere ilave olarak da e, kendi e, ısıtma enerjisini ve soğutma enerjisini üretirken aynı zamanda elektrik üreten trijenerasyon sistemi de projemizde bulunmaktadır. Bu projemizde de insan sağlığı ve konforuna tasarım süreçlerindeyken dikkat edilmiştir. İçeride kullanılan yapı malzemelerinden yapı kimyasallarına kadar insan sağlığını minimum seviyede etkileyecek malzemeler tercih edilmiştir. Havalandırma sistemlerinde ise yine enerji verimliliğine yönelik olarak ısı geri kazanım sistemleri bulunmaktadır. İnsan sağlığı ve konforuna yönelik olarak hasta başına düşen taze hava miktarı ne kadardır? Dışarıdan alınan taze hava hangi filtreleme işlemlerinden geçerek binanın içerisine verilmektedir gibi konular ön plana çıkmaktadır. İstanbul Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi şu an konvansiyonel hastane tasarımlarından hem mimari, hem mekanik, hem elektrik, hem de diğer bütün tasarım konularında çok daha farklı bir yerde durmaktadır.
Kartal Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi, afet durumunda dışarıdan bağımsız, kendi kaynaklarıyla hizmet veren, çevreyi kirletmeyen, verimli, doğal kaynakları koruyan bir vizyonla tasarlandı. Bu sebeple dört megawatt gücünde trijenerasyon seti, afet durumlarında hastanenin kesintisiz hizmet vermesi için on dört adet bin iki yüz elli kilowatt jeneratör, dokuz yüz yirmi metrekare alanda dört yüz seksen dört adet güneş enerjisi paneli, bu dev binayı ısıtmak, soğutmak ve taze havayla beslemekle görevli.
Hastanemizin ısıtılması üç kaynaktan elde edilen sıcak su enerjisiyle yapılmaktadır. Birincisi güneş kolektörleri, iki trijenerasyon sistemi, üç konvansiyonel sıcak su kazanları. Isıtma sistemi kapsamındaki iki bin sekiz yüz seksen yedi adet fan coil ve yüz otuz iki adet klima santralı projesine göre konuşlandırılmış olup, içlerinden dolaşan sıcak su sirkülasyonu vasıtasıyla yine hastanemiz için özel olarak dizayn edilmiş olan bina yönetim sisteminin belirlediği kriterler çerçevesinde ısıtma fonksiyonunu yerine getirmektedir. Bu cihazların ısıtma sisteminin ihtiyacı olan sıcak su, hastanemizin içinde konuşlandırılmış olan tesisat dairelerindeki ısı değiştirgeçlerinde su ile suyun ısıtılması prensibiyle elde edilmekte olup, ısıtan su ya güneş enerjisi kolektörlerinden ya da trijenerasyon sisteminden veya arkamda görmüş olduğunuz dört adet sıcak su kazanından elde edilmektedir. Kazanların her birisi beş megawatt ısı enerjisi üretme kapasitesinde olup doğalgazla çalışmaktadır. Ayrıca kazanlarımızın iki tanesi ihtiyaç durumuna göre dizel yakıtla da çalışabilmektedir.
Türk mühendisler dört yıl süren bu dev proje boyunca tasarımdan uygulamaya, denetim ve izleme süreçlerinden tedariğe kadar pek çok aşamada İtalya, İspanya, A B D gibi farklı ülkelerden paydaşlarla birlikte çalıştı. Öncü teknik özellikleriyle öne çıkan hastane, aynı zamanda uluslararası arenada da dikkatleri üzerine çekiyor, farklı ülkelerden pek çok ziyaretçiyi ağırlıyordu. Tüm proje hem Türkiye'de hem de Avrupa ve Amerika'da geçerli uluslararası yönetmelik ve standartlara göre tasarlandı. Özellikle yangın önleme ve söndürme konularında dünyada güncel olarak kullanılan tüm sistemler binanın farklı bölgelerinde kullanıldı.
Otomasyon sistemleri kullanmamızın tabii pek çok sebebi var. Bunlardan bir tanesi tek merkezden tüm sistemleri kontrol edebilmek. Mekanik olarak irdelersek klima santrallerimiz, ısıtma soğutma sistemlerimiz, basınçlandırma fanlarımız, pompalarımız, bunlar mekanik otomasyon içerisinde yer alan ekipmanlardır. Aynı zamanda zayıf akımla ilgili de bir takım ekipmanlarımız var. Bunlar da e, otomasyona dahil ediliyor. Yangın algılama sistemi, anons sistemi, acil durum çağrı sistemi, hemşire çağrı sistemi, merkezi saat sistemi ve benzeri zayıf akım sistemleri. Ayrıca enerji otomasyonu da bu bizim sistemimizin içerisinde yer almaktadır. Isıtma, soğutma ve aydınlatma sistemleri açma kapama zamanları otomatik olarak ayarlanabilir. Bu sayede enerji sarfiyatı önlenebilir. Hastane otomasyon sistemleri gerek sağlık, gerek güvenlik, gerekse işletme açısından çok büyük faydalar sağlamaktadır.
Yapımı yaklaşık iki bin gün süren bu dev projede artık sona gelindi. Fakat hastanenin on sekiz milyon İstanbullunun hizmetine girmesi için son bir adım daha var. Kurulan elektrik, mekanik ve otomasyon sistemlerinin test edilmesi gerekiyor. İnsan hayatının ve can güvenliğinin ilk sırada tutulduğu hastanede dört bin dört yüz adet proje yeniden inceleniyor. Güvenlikle ilgili otomasyon sistemlerini tek tek kontrol etmek üzere mühendisler son bir kez daha sahaya çıkıyor.
Tabii bu teslim aşamasından önce hastanemizdeki tüm sistemlerin düzgün çalışıp çalışmadığına dair test ve devreye almaları yapmış bulunmaktayız. Hastane tarzında büyük binaların tesliminde genel olarak elektrik ve mekanik sistemlerin düzgün çalıştığına dair testler yapılır. Ama asıl önemli olan zor test tüm sistemlerin bir arada nasıl hareket edeceğidir. Şu ana kadar yaptığımız büyük sistem testlerine de henüz bir sorun yok, bir problem yok. Her şey İstanbul için, İstanbul'un halkı için. Umuyorum herkes burada en iyi şekilde hizmet alır ve biz bunun ömür boyu gururunu yaşarız diye düşünüyorum.
Türkiye'nin ilk risk azaltma projesi İSMEP kapsamında inşa edilen Kartal Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi artık göreve hazır. İstanbul'un Anadolu yakasında önemli bir ihtiyacı karşılayacak hastane, afete dayanıklı yapısı, son teknolojiye sahip ekipmanları, geniş kullanım alanları ve şık tasarımıyla hastalarına modern, konforlu, eksiksiz ve en önemlisi tüm şartlara dirençli, kesintisiz bir hizmet sunmak için tasarlandı.
Ben yaklaşık yirmi üç senedir bu hastanede çalışıyorum. Proje çiziminden itibaren projenin temelinin atıldığı iki bin on dört yılına kadar oldukça süreç yoğundu, stresliydi. Bazen ümitsizliğe kapılacak işler de olmadı değil, oldu ama devletimizin kararlılığı, bizlerin aşırı isteği, motivasyonuyla iki bin on dört yılında bu temel atıldı ve iki bin on dokuz yılında da tamamıyla bitirilerek bize teslim edildi. Yeni hastaneyle birlikte çalışanlarımız ve hastalarımız daha modern, daha çağdaş ortamlarda sağlık hizmeti almaya ve sağlık hizmeti sunumuna başlamış olduk. Biz eski hastanemizde yaklaşık olarak altı yüz hastayı yatırabiliyorduk, yataklı tedavi hizmeti verebiliyorduk. Ama yeni hastanemizde bu rakam bin yüze kadar çıktı. bin yüz hastayı yatırıp tedavi edebiliyoruz. Eski hastanemizde ameliyathane sayımız düşüktü. yirmi dört tane ameliyathanede ameliyat hizmeti sunabiliyorduk. Yeni binamızda kırk beş ameliyathane ile bu sağlık hizmetini verir hale geldik. Polikliniklerde hizmet alan vatandaşımız daha mutlu hale geldi. Eski binamızda yaklaşık altmış tane polikliniğimiz vardı. Yeni binamızda bu rakam iki yüze kadar çıktı. iki yüz iki yüz on poliklinikle sağlık hizmeti sunmaya başladık. Hekimler daha geniş, daha rahat, daha konforlu, e, muayene odalarında hastalarını muayene eder, tedavi eder hale geldiler. Hasta memnuniyetimiz poliklinik alanlarında yüzde doksan sekiz gibi çok yüksek bir orana yükseldi. Bunlar tabii hep yeni hastanenin poliklinik bazındaki hastalara getirmiş olduğu büyük bir konfor. Çalışan memnuniyetin de, de aynı şekilde ciddi bir, e, memnuniyet artışı oldu. Bölge çok ciddi bir şekilde en az elli yıl sağlık hizmet sunumunda problem yaşamayacak inşallah.
İstanbul Valiliği İstanbul Proje Koordinasyon Birimi, İstanbul'un deprem riskine karşı hazırlık projesi olan İSMEP projesini iki bin altıdan beri yürütüyor. Son dört dört buçuk yıldır üzerinde yoğun emek verdiğimiz, çalıştığımız Kartal Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yıkıp yeniden yapım projesini tamamlamış bulunuyoruz. Bu binayı çevreci ve akıllı bir bina olarak tasarlayıp yaptık. Bu hastane İstanbul'un Anadolu yakasında Çok önemli bir alanı dolduracak ve deprem anında da çok sayıda vatandaşımıza hizmet verebilecek. Ve ben işçisinden teknisyenine, teknikerine, mühendisine, mimarına, bütün arkadaşlarımıza bugüne kadar bu projeye vizyon olan, destek olan, önümüzü açan, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanımıza, valimize ve emeği geçen herkese ben çok teşekkür ediyorum.
İnsana ve doğaya saygılı, yenilikçi ve katılımcı yaklaşımlarıyla İ P K B, İstanbul'un ve İstanbulluların geleceğini güçlendirmeye devam ediyor.